Merhaba arkadaşlar, bugün size basit ev tuzağını anlatacağım. Boş bir yere gidelim. Şöyle mesaj tahtalarını koyun. Böyle. Eşit. Ha, tamam. Ben evi pek sıkmayayım, bu kadar kalsın. Kalsın. Yanlış oldu ya. Pardon arkadaşlar. Videoyu uzatıyorum. Hep yanlış oluyor ya. Şuraya kapı koyabilirsiniz ama boşta bırakabilirsiniz. Şuraya da geniş sandık koyuyorum ben. Yani tuzağa düşsünler diye. Şuralara iki tane kazalım. 3 oldu. Ha. Buraları böyle kazın. Tamam. Ha, şurada TNT'leri döşeyelim. Döşedik. Şimdi üstünü herhangi bir şeyle kapatalım.